Herkese yeniden selamlar. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nun ikinci ve son dersindeyiz arkadaşlar. bin yedi yüz otuz dokuza göre bir tık daha kısa bir e, metni olduğu için iki derste tamamlayacağız.
Aynen.
Şimdi burada okulların arsa ve arazi işlerinden söz edeceğiz. Aslında biraz mevzuat kapsamında detaylı bir bölüm ama yine de çok küçük küçük önemli noktalarına değineceğiz arkadaşlar. İlk derste anlattığımız kadar önem derecesi hani soru potansiyeli anlamında daha düşük olduğunu düşünüyoruz hocamla birlikte.
Daha düşük.
Okul ve okulların arsa ve arazi işleri nasıl ilerleyecek? Okulu nereye yapacağız? İşte okul yapmak için araziyi nasıl alacağız? Satın alamazsak kamulaştırma gibi bir yöntem uygulanabilir mi? Her yere okul açılabilir mi? Yasaklı yerlere açılırsa neler olur? İşte köy okullarına tahsis edilen topraklar ne şekilde işlenecek? Uygulama bahçeleri nelerdir? Bu gibi şeylerden söz edeceğiz. Hazır mıyız? Biz hazırız.
Haydi bakalım başlayalım.
Evet, haydi siz hazırsanız başlıyoruz o zaman. Şimdi arkadaşlar okul arsaları ve uygulama alanlarına bakacağız. Şimdi biz de şehir, kasaba ve köy okulları diye gruplandıracağız içinde. Bakın diyor ki şehir, kasaba, köy okullarına ait okul arsaları, köy okullarına gelir sağlayacak araziler, uygulama bahçeleri için gerekli topraklar özel bir komisyonca ne yapıyor? Belirleniyor. Bunu unutmuyorsunuz, tamam mı? Yani hocam.
Esra Hocam araya gireyim. Bu özel komisyon derken aslında neyden bahsediyor? Bu bizim için önemli.
Olur, komisyon üyelerini alalım hocam.
Heh. Bu komisyon üyelerinde kimler var arkadaşlar?
Buyurun.
İl ve ilçelerde bölge ilköğretim müfettişleri veya ilçe milli eğitim müdürü başkanlığından bir oluyor.
Evet.
Tarım, tapu ve maliye dairelerinden bir görevli geliyor. Bir de mahalleye de köyün muhtarı oluyor.
Evet, o zaman hocamın saymış olduğu gruplardan bir komisyon var arkadaşlar. Bu komisyon tarafından şehir, kasaba ve köy okullarına ait, dikkat bak, okul arsaları, köy okullarına gelir sağlayacak araziler ve uygulama bahçeleri için gerekli topraklar özel bir komisyonca belirleniyor diyoruz. Peki, şimdi okul binalarının yerleşimine bakalım biraz da. Pat diye istedikleri her yere okul koyabilirler mi? Elbette hayır. Çünkü bir eğitim verilecek, eğitim öğretim dönemi olacak, çocuklar var. Belli kuralların olacağı görülüyor burada da. Arkadaşlar okul binaları sağlık, eğitim, öğretim ve ulaşım açısından elverişli bir mahallede olmalıdır. Bendeki mantık hep şudur. En iyi okul en yakın okul, en iyi iş en yakın iş mantığıyla ilerliyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Yani hep zaten ulaşım kendi okul değil, her şey için önemli olduğunu söyleriz ama okul noktasında da bakın sağlık, eğitim, öğretim ve ulaşım açısından elverişli bir mahallede olmalı.
Evet, önemli.
Gazi Hoca'nın okulunu bir soralım. Böyle bir yerde miydi? <laughs>
Hocam şöyle söyleyeyim, benim okulumdan çıktığında yaklaşık üç yüz metre falan yürüyerek e, sağlık ocağına ulaşabiliyordun hocam.
Evet. Hı. Aa evet bak.
Ben yürüye yürüye gidip geliyordum okuluma mesela.
Evet. Ben de öyleydi. Yürüyerek gidiyorduk. Evet, çok güzel. Peki acaba Alkollü içki satan bir yer, bir meyhanenin dibine böyle bir okul açılır mı sizce? Video çektik ya bir tane.
Evet, çektik.
Gazi Hoca müteahhit gibiydi videoda, bir görseniz şimdi atacağız onu da.
<laughs>
Arkadaşlar lütfen dikkat bak, meyhane, kahvehane, kıraathane, bar, elektronik oyun merkezi gibi umuma açık yerler ile açık alkollü içki satılan yerler okul binalarından kapıdan kapıya, bakın kapıdan kapıya en az yüz metre uzaklıkta olması gerekiyor. Anlaştık mı? O zaman ben okul açıyorsam yüz metre yakınında ne olmayacak?
Kahvehane olmayacak.
Kahvehane, meyhane, kıraathane, bar, elektronik oyun merkezi gibi umuma açık yerler ile açık alkollü içki satılan yerler okul binalarından kapıdan kapıya en az yüz metre mesafe aralığına açılabilir diyoruz.
Meyhane.
Peki.
Ancak turizm bölgelerinde böyle bir koşul aranmıyor arkadaşlar.
Hı.
Yani turizm bölgelerindeki e, işte daha çok turizm, turizm bölgelerinde işte, işte meyhanedir, kıraathanedir, kahvehanedir ya da bardır, bu merkezde çok fazla olduğu için okulla onun kapıdan kapıya yüz metre mesafe kuralını ne yazık ki aranmıyor diyorlar.
Evet.
Bilginiz olsun.
Evet, bununla ilgili esaslar da dikkat edin. Bak bazı bakanlıklar bir arada burada. İçişleri, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık, Kültür ve Turizm Bakanlıkların müştereken yani ortak hazırlayacağı yönetmelikle belirlenir diyoruz. E, mantıklı da olması gereken de bu aslında değil mi?
Tabii.
Barın dibinde okulda çok da uygun olmaz ki aileler olarak çocukları okula gönderirken en uzak tutmak istediğimiz yerler aslında buralar arkadaşlar.
Değil. Yerler bunlar.
Turizm bölgeleri, bölgeleri artık daha çok dikkat edeceksiniz çocuklara. <laughs> Peki, şimdi burada e, tahsis edilecek araziyle ilgili şeylerden bahsedelim biraz da.
<laughs>
İlköğretim okuluna tahsis edilmek üzere seçilen arazinin, yani bir ilköğretim okulu yapılacaksa bak, miktarı ve yerini gösterir bir tutanak yetkili mercilere ne yapılıyor? Gönderiliyor.
Gönderiliyor.
Önce belirleniyor arkadaşlar. Kademe kademe ilerliyor her şey. Eğer ki gereken, ilköğretim okulu için gereken, yani lüzumlu diyor mevzuat buna bakın. Lüzumlu topraklar tahsis yoluyla sağlanamazsa, yani alınamazsa eğer, gerçek veya tüzel kişilerden satın alınıyor. Mal sahipleri satmak istemezse ne olur peki? Dikkat, kamulaştırılır. Şimdi benim bir arazim var ya da hocam sizin bir araziniz var. Ben dedim ki bu, burası bana dedelerden yadigar, ben burayı tövbe satmam dedim. Alabilir miyim demez kamulaştırmada. Neydi kamulaştırma? Özel mülkiyette <coughs> özür diliyorum. Özel mülkiyette bulunan bir taşınmaza bedelinin ödenmesi suretiyle devlet tarafından el konulmasının adına biz kamulaştırma diyoruz arkadaşlar. O zaman satın alma yöntemi gerçekleşmezse nasıl alıyorlar okula seçilen arazileri? Devlet tarafından ne yapıyor burada? Kamulaştırılıyor. Peki burada yetki kimde ona bakalım. Bakın satın alma ve kamulaştırma yetkisi. Köy okulları için köy tüzel kişiliği yapısında, köy yapısında arkadaşlar. Şehir ve kasaba okullarında da özel idareye ait bir yetki olduğunu unutmuyorsunuz. Anlaştık mı?
Yani devlet geliyor araziye el koyuyor hocam, öyle mi?
<coughs> Aynen tabii. Hukuki bir zorlama var burada Gazi Hocam. İşte anayasanın içinde de geçiyor kamulaştırma zaten.
Ha.
Orada da dersimizde de görüyoruz biz. Özel mülkiyetteki bir taşınmaza devlet bedelinin ödenmesi suretiyle kurala göre peşin ödeniyor ama bazı projelerde taksitlendirme yoluna da gidebiliyor. Devlet burada kamulaştırarak geliyor alıyor. Orada ben vermem yok etmem falan olayları yok. Alabilir miyim demiyor.
Oo.
Alıyorum canım diyor. Ki eskilerde mesela böyle o gecekondu döneminin çok yaygın olduğu dönemlerde şey hep duyarız. Burası okul bahçesine gidecekmiş falan diye belli yerler gidebiliyordu mesela.
Alınabiliyor.
Aynen. Peki şimdi okula gelir sağlamak için seçilen topraklar elli dekardan fazla olamaz. Çok takılmayın ama yine bir duymuş olun arkadaşlar, tamam mı?
Evet.
Şimdi her köy okulunun bitişiğinde ya da yakınında iki dekardan az ve on dekardan çok olmamak üzere, burası şey değil de şurayı bilelim. Her köy okulunun bitişiğinde ya da yakınında neler bulunuyor arkadaşlar?
Uygulama bahçeleri.
Uygulama bahçeleri bulunuyor. Peki Gazi Hocam uygulama bahçelerinde neler yapılıyor olabilir?
Tarım yapılıyor hocam. Çocuklar o, o köyde ya da o yerleşim yerinde o yöreye ait olan endemik bitki dediğimiz <coughs> bitkileri bildiğin iki dekardan az on dekardan çok olmamak üzere o alanda uygulama bahçesinde tarım dersi dediğimiz bir ders var.
Aynen öyle. Evet.
Bu tarım dersi de yetiştirme yapıyorlar öğretmenim.
Evet, çok güzel. Ve burada da arkadaşlar okullar için sağlanacak topraklara yapılan bina ya da tesisler, yani sağlanan toprak, topraklara bina ya da herhangi bir tesis yaptım. Bulundukları yerlere göre köy veya özel idareler adına tapuya tescilleri ediliyor. Toprağı aldım, tescili yapıldı burada. Okul binaları ile tesislerin daimi bakım ve onarım gideri özel idare ya da köy bütçelerinden de ne yapar burada?
Karşılar.
Karşılanır diyoruz.
Yani olabildiğince köy ve özel idareler mantığında hareket edilen bir yapısı var demek ki.
Aynen öyle yapılıyor. Evet. Peki burada şimdi baktığımızda arkadaşlar köy okullarına tahsis edilen topraklarla alakalı yine birkaç hüküm var kanunda. Onlardan söz edeceğiz. Bak burada köy ihtiyar heyetinin kararı ile dikkat. Bak köy ihtiyar heyeti kararı alıyor burada. İllerde vali, ilçelerde ise kaymakamın onayı ile köy ihtiyar heyeti tarafından İ M C ve benzeri yöntemlerle işletilir ya da kiraya verilir. İ M C nedir? İ M C usulü deriz yani bilirsiniz arkadaşlar.
Hep beraber.
Köy işlerinin köy halkı tarafından el birliğiyle gerçekleştirilmesi gibi düşünebilirsiniz. Bu anlamda işletilip kiraya verme yöntemi uygulanabiliyor. Peki burada acaba elde edilen gelir ne oluyor? Halka mı dağıtıyorlar? Hayır. Elde edilen gelir okul ihtiyaçlarının karşılanabilmesi adına köy bütçesine de ne yapar arkadaşlar?
Kaydedilir.
Kaydedilir. Aklınızda bulunsun.
Yani okula gidiyor.
Aynen. Peki burada acaba öğretmen lojmanlarında bahçelerden yine hani bu uygulama bahçelerinden falan bahsettik ya, mevzuat yine küçük bir detayına daha giriyor arkadaşlar.
Burada köy okullarına bitişik öğretmen lojmanlarıyla müstakil öğretmen lojmanlarının dolayında her ev için yine beş yüz ve bin metrekare öğretmen bahçesi olarak ne yapıyor? Ayrılıyor.
Ayrılıyor.
Öğretmenler bu bahçelerden faydasız şey, faydasız ne ya?
<laughs> Ücretsiz <laughs>
<laughs> Ücretsiz, parasız bir şekilde faydalanabiliyor ama burayı bir kiraya vermeye falan da kalkmıyor öğretmenler.
Kalkmıyor.
Bunu da yapamazlar. Yani köy, köy okullarına bitişik öğretmen lojmanlarının neleri var arkadaşlar? Öğretmen bahçesi olarak ayrılan bir bahçeleri var. Öğretmenlerimize parasız bir şekilde buradan ne yaparlar? Faydalanırlar dedik. Biraz önce hocam söyledi.
Yani hocam o bahçeye asla bir kafe açayım, bir şey açayım mevzusu yok.
Ha.
Gideceksin orada oturacaksın, çayını kahveni içeceksin, o kadar, sakın unutma.
Evet. Uygulama bahçelerinde ne yapılıyordu biraz önce söyledik arkadaşlar bakın.
Tarım dersleri
Tarım dersleri uygulamalarını yapıyoruz burada. Gerek şimdi uygulama yaparken de bana bir şeyler gerekiyor değil mi? Bir ihtiyacım var. Burada arkadaşlar gerekli araç tohumlar, araç ve tohumlar köy bütçesi ve okul arazisi gelirlerinden karşılanıyor, tamam. Nereden geliyor o zaman gerekli araç ve tohumlar? Köy bütçesinden ve okul arazisi gelirlerinden buradaki gideri biz karşılıyoruz. Peki bir gelir ortaya çıktı diyelim ki elde edilen gelirler, gelirler ne için kullanılacak? Okul ihtiyaçları ve öğrencilerin beslenme ihtiyaçları için kullanılacak, bilginiz olsun diyoruz, tamam mı? Peki bir de uygulama bahçesinde yapılacak tesisler bölge özelliklerine göre köy ihtiyar heyeti tarafından yine ne yapar?
karşılanır.
Karşılanır. İhtiyar heyeti burada devrede. Söylediğim gibi arkadaşlar çalışırken böyle aman aman wow çok takılacağınız bir kısım olduğunu düşünmüyorum. Belki şunu aynen yüz metre kuralını bilin.
yüz metre kuralı.
Bu, bu anlamda bir tık daha önemli diğerlerine göre. Ve aklımızın bir kenarında bulunsun, kulağımız aşina olsun dediğimiz bölümler bu bölümler. Tamam. Hocam.
Okul yapımı ve donatımına geçelim mi hocam yavaş yavaş?
<coughs> Hadi o zaman geçin. Ben de orada bir öksüreyim geliyorum.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet, konumuza İlköğretim Okulu yapım ve donatım işleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada nelerden söz edeceğiz? Bakın köy okullarından, öğretmen lojmanlarından ve ilköğretim kurumları ile ilgili düzenlemelerden. Taşımacılığı nasıl yapılıyor? Nakliyesi nasıl yapılıyor? Onarımda teknik desteği kim sunuyor? Yurttaşlar bu alanlarda bize yardımlar sunabilirler mi? Vergi ödenir mi? Onarım işlerinden, inşaat işlerinden hangi yapılar sorumludur? Şimdi bunlardan söz edeceğiz arkadaşlar. Gazi Hocam, inşaatı ben de onu diyeceğim.
İnşaata giriyoruz yani.
Sen, sen İnşaat, beni inşaatla falan uğraştırmayın.
Alayım mı seni bu tarafa? Gel hocam gel. Teşekkür ederim. Şimdi ayağında kundura, yok pardon öyle değildi.
Yar gelir dura dura.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ilköğretim, köy okulları, öğretmen lojmanları ve ilköğretim kurumları, yani ilköğretim okulları ile ilgili öncelikle bir kere benim bir okulu yapabilmem için ya da bir lojmanı yapabilmem için bana bir malzeme lazım arkadaşlar. İşte bakın demiş ki Yapımı için yapım malzemelerin temini nasıl yapılıyor arkadaşlar? İşte malzemeler köy ve köy içerisinde ya da civarındaki arazilerden taş olur, kum olur, kireç olur, kereste olur, kerpiç olur gibi düşünebilirsin. Bu yapı gereçlerinden öncelikle şunu unutmayacaksınız. Asla ve asla hiçbir resim yani harç ve vergi alınmıyor. Harç ve vergi almadan arkadaşlarım o malzemenin temini yapılıyor. Bu inşaat ve onarım işlerinde işte tuğla yapmak, kireç yakmak, söndürmek, taş çıkarmak, iskele kurmak ve kaldırımları işgal etmek gibi. Sonuçta bir okul yapacağım ve bir alanı işgal etmek durumundayım. Bu arkadaşlarım devletin bir yapı kurumu olduğu için burada bu işler serbestçe yapılabilir ve asla arkadaşlarım vergi alınmaz. Yani bir okul yapılacaksa olabildiğince birçok şeyden muaf tutulduğumuz bir yapı söz konusu aslında arkadaşlarım ve dikkat edin, burada aslında en önemli ayrıntı şu. Eğer bu malzemeleri işte budur taştır, kumdur, kireçtir, kerestedir, kerpiçtir, bunları devlet iktisadi teşekkülleri üretmişse eğer arkadaşlarım, o zaman bunu Bayındırlık Bakanlığı ve valiliklerin talebi üzerine diğer yerlerden önce devlet iktisadi teşekkülü de üretilen arkadaşlarım malzemeler alınıyor. Ama tabii bunu da unutmuyorsunuz, belli bir bedel karşılığında olmak zorunda. Yani Milli Eğitim Bakanlığı bir yere bir okul yapacaksa buradaki malzemelerden harç ve vergi almıyor. Serbestçe çalışılabiliyor ve vergiden muaf tutuluyor ve önceliği her zaman nereye veriliyor? Devlet iktisadi teşekkülüne veriliyor arkadaşlarım. Bunun da kararı ve talebini Bayındırlık Bakanlığı ve valilikler talebinde bulunuyor arkadaşlarım. Malzemeleri ne yaptık? Temin ettik. Şimdi,
Nakliye edeceğiz. Acaba nasıl oluyor? Nakliyat ve sevkiyat işlerindeyiz şimdi.
şimdi malzemeleri topladık. Bunları bir yerden bir yere götürmemiz gerekiyor.
Evet.
Neyle götürürüz Esra Hocam?
Kamyon tutarız.
Bravo. Tırlarla, kamyonlarla. İşte o zaman dikkat edin. Bu malzemelerin ve sevk ve tesellümünde Milli Eğitim Bakanlığı ve Bakanlığı, e, Bayındırlık İdareleri görev alıyor arkadaşlarım. Ve dikkat edin, özellikle hem devlete hem de devlet iktisadi teşekkülüne ait araçlarla yapılıyor. Eğer bunlar yetersiz kalırsa da illerdeki çeşitli nakil araçları arkadaşlarım devreye giriyor. Özellikle burada şöyle bir madde var kanunda. Limanlardaki nakliyat her zaman öncelik olarak e, alınıyor arkadaşlar. Çünkü gemilere bir şeyin yüklenmesi ve bir yerden bir yere aktarılması oldukça uzun zaman alacağı için limanlardaki nakliyat ve sevkiyatın öncelikli olacağı söylenmiş arkadaşlarım, bilginiz olsun. Şimdi malzemeleri temin ettik. Sevkiyatını yaptık. Şimdi onarım ve donatımına teknik desteği kim sağlayacak? Hangi bakanlık sağlar sence hocam?
Tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın teknik öğretim müesseselerinden faydalanılıyor arkadaşlar burada.
Yani ne demek istiyor hocam?
Bakanlık yine Milli Eğitim Bakanlığı.
Teknik meslek liselerinde bu ürünlerin onarımı ve donatımı hazırlanıyor ve o okulun yapımı ve onarımı da kullanılıyor arkadaşlarım. Ve dikkat!
Ben şöyle geçeyim. Çok ters oldu.
Şimdi geliyorum buraya. Peki bu yardımlar Kimler tarafı? Yani şöyle, devlet bu işi görevlendirecek bir yapı kuruyor ama yardım da yapılabiliyor mu? Kesinlikle yapılabiliyor arkadaşlar.
Tabii.
Bu yardımları kimler yapıyor dersek?
Burada işte yapım ve donatım işlerini ucuza mal etmek amacıyla yapılıyor aslında bu yardımlarda. Nasıl ucuza getirebiliriz diye bakıyorlar böyle vatandaşa da gel vatandaş el at gel diyorlar ve evet.
Aynen. <laughs> Zaten farkındaysanız hep yurttaşlar yurttaşlar diyor. Eğer bir okul yapılacaksa o okulun yapım, onarım ve donatım işlerinde yurttaşların taştır, kumdur, çakıldır, kerpiçtir, kireçtir, tuğla gibi aynı yardımlarda bulunuyor. Yani ben götürüp üç çuval e, kumu okulun yapımına bağış, bağışlayabiliyorum. Ya da yurttaşların, kurumların ya da yardım derneklerinin, burası önemli bakın arkadaşlarım, aynı yardımlar dışında nakdi yardımları da, yani buyurun benden size bu kadar para bu okulun yapımında da denilebiliyor. Ve dikkat edin, sadece aynı yardım, yani malzeme yardımı ya da para yardımı değil, bedenen de yardımcı olabilirler halk ve gençlerden. Ama dikkat edin, burada esas gönüllü olmak, gönüllü olanlardan da bedenen yardım alınabiliyor. Yani yurttaşlarımızdan aynı yardım, yurttaşlarımızdan kurumlar yardım derneklerinden nakdi yardım, gençlerimizden de beden gücü yardımını alabiliyoruz arkadaşlarım. Yani bir okul bu şekilde yapılıyor arkadaşlar, unutmuyorsunuz.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim. Yani biraz inşaat işi olduğu için bir de müteahhitlik hani galiba yavaş yavaş kanım.
Evet. Bir kanın, kanında bir müteahhitlik var Gazi Hoca'nın yani.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet, evet.
Hayırlısıysa diğer son konuya geçiyoruz değil mi artık hocam?
Hadi geçelim, evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi tamamen duygusal olan bir boyuta bakacağız arkadaşlar. İlk öğretimin gelir, gider ve planlaması nasıl olacak? Bir şeylerin yapılabilmesi için ne lazım? Para lazım. Burada da lazım arkadaşlar. Şimdi ilk öğretimin gelir kaynakları nelerdir? Çok küçük, ondan söz edeceğiz. Sonra da konularımızı tamamlıyoruz zaten arkadaşlar. Böyle kalem kalem de belirledik yine hocamla. İlk öğretimin gelir kaynaklarında neler var? Bir kere devlet bütçesinden bir gelir olacak mı? Elbette ki olacak.
Olacak. <clears throat>
Bak diyor ki devlet gelirlerinin <coughs> yüzde üçünden az olmamak üzere ayrılan devlet bütçesinden yapılacak yardımlar bizim devlet bütçesindeki gelir kaynağımızı söylüyor. Aslında ilköğretim gelir kaynaklarında neler var dediğimde şöyle bir özetleyecek olursak bakın devlet bütçesinden, özel idare bütçesinden, köy bütçesinden gelen yardımlar, para cezaları var, vakıf gelirleri, bağışlar ve vasiyetler, vergi avantajlarıyla elde edilen gelirler, faiz gelirleri, hurda satışı gelirleri, müteahhit, müteahhitlerden alınan tazminat gibi gelirler bizim aslında gelir kalemlerimiz olarak geçiyor. Şimdi bunların detayına baktığımızda arkadaşlar devlet bütçesinden ne geliyor? Bak diyor ki devlet gelirinin yüzde üçünden az olmamak üzere ayrılan devlet bütçesinden yapılacak yardımlar ilköğretimin gelir kalemleri arasında yer alıyor. Ama şimdi bu yüzde üçü dediği bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz yetmiş bir yıllar arasındaydı. İlk on yıl için böyleydi arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte yüzde ikisinden az olmamak üzere diye belirlendi. Bir daha söyleyeyim.
Yani yetmiş bir yılından sonra bu oran yüzde ikiye düştü.
Heh. yetmiş bir yıldan sonra yüzde ikiye düşüyor bu oran.
Tamam.
Ee, ilköğretimin gelir, gelir kaynakları maddesinden bir sonraki maddemiz açarak diyor ki bu ilk on yıl için geçerliydi.
Hı hı.
altmış bir yetmiş bir sonrasında yüzde ikisinden az olmamak üzere ayrılan devlet bütçesinden yapılacak yardımlar diyor. Yani şu an günümüzde aslında ne oldu o zaman? Ne halde?
Yüzde iki.
yüzde iki haldedir, bilginiz olsun. Özel idare bütçelerinin yıllık gelirlerinin en az yüzde yirmisi. Köy bütçesine baktığımızda genel gelirlerin en az yüzde onu oranında konulacak ödenekler diyor. Para cezalarında neler var bakın. Mahkemelerce hüküm olunan cezalar dahil bu kanuna görülen, göre verilen para cezaları yine bir gelir kalemi. Vakıf gelirleri de olabiliyor demiştik. Vakıflar Genel Müdürlüğü ve mütevelliler tarafından yönetilen vakıflardan ayrılacak paylar arkadaşlar.
Hı, yani oradan da bir pay ayrılıyor yine.
Tabii bir pay ayrılıyor buraya da. E, bağışlar ve vasiyetler var dedik biliyorsunuz ki.
Tamam.
İktisadi devlet teşekkülleri, dernekler, kurumlar, hayırseverlerden alınan mal, para bağışları ve vasiyetler yine arkadaşlar bizim gelir kaynaklarımız arasında yer alıyor ve hı,
Ve hocam bu mal para bağışları ve vasiyetlerden asla vergi alınmıyor.
alınmıyor.
Vergi alınmıyor. Bu önemli bir detay. Daha sonra vergi avantajı var arkadaşlar. Gelir ve kurumlar vergisi mükellefleri, yani gelir vergisi ve kurumlar vergisine mükellef olan insanlar var. Bunlar tarafından yapılan bağışlarsa, yani ilköğretim okullarına yapılan bağışlarsa nereden düşülüyor?
Vergiden düşülüyor.
Vergiden düşülüyor canlar. Unutmuyorsunuz.
Vergiden düşmek için bağış yapanlar bile var sanki. <laughs> Evet, aynen öyle.
Var var. Olabilir hocam.
İlköğretim kaynaklarından elde edilen faiz gelirleri de var arkadaşlar. Hurda satışına baktığımızda hurdaya ayrılan okul eşyası, enkaz veya kullanılamayan arsa ve tarlalarının satışları yapılabiliyor ve buradan elde edilen bir gelir varsa gelir kalemi olarak yine karşımıza çıkabiliyor. Müteahhitlerden de bazı tazminatlar alınabiliyor arkadaşlar bakın. Gecikme cezaları, yerine getirilmeyen işler için alınan tazminatlar veya tazminatlar ve teminat akçeleri de yine bu kalemde yer alıyor. Yani şu içindekilerden ziyade aslında e, şu başlıklar sanki daha makul bilinmesi arkadaşlar.
Aynen, aynen hocam.
Demek ki ilköğretim gelir kaynakları arasında devlet bütçesinden, özel idare bütçesi, köy bütçesi, para cezaları, vakıflardan olan gelirler, bağışlar ve vasiyetler, vergi avantajlarıyla sağlanan gelirler, faiz gelirleri, hurda satışı gelirleri, müteahhitlerin tazminatları gibi gelir kalemleri olduğunu unutmuyorsunuz. Böylelikle arkadaşlar iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nda hocamla tamamlamış bulunuyoruz.
Çok şükür bitirdik.
Şimdi bunun sonunda yok geçici hükümler, türlü hükümler gibi hükümleri var ama Oralara girmeyeceğiz arkadaşlar. Çok da gerek olduğunu düşünmüyoruz açıkçası.
Düşünmüyoruz.
Siz de fazla detayda boğulmayın lütfen. Bu bile, bu anlattığım bile bana aslında detay geliyor ama mecburen de arkadaşlar ilk yılı, ilk yılı olduğu için de nereden ne gelecek hep birlikte göreceğiz aslında.
Detay geliyor değil mi?
O yüzden girdik bu kadar detaya da. Bilginiz olsun. Umarım çok faydalı olmuştur. bin yedi yüz otuz dokuz bitti. iki yüz yirmi iki sayılı kanunumuz da bitti. yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı öğretmenlik meslek kanunumuz var. Orası sanki öğretmenlik meslek kanunu daha yeni bir kanun arkadaşlar tabii.
bin dokuz yüz yirmi dört yılı kanun hocam.
Evet, yeni taze olduğu için daha dinamik <laughs> olacağını düşünüyoruz yani.
Aynen.
Daha keyifli olacaktır. Orada daha çok sizlerden bahsedeceğiz zaten. Sizin de daha keyif alacağınız bir bölüm olacağını düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
yedi bin beş yüz yirmi sekizde görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.